Kayseri'nin Tomarza ilçesinde günde 12 litre süt veren keçi görenleri şaşırtıyor. Kayseri'nin Tomarza ilçesine bağlı Hacıpaşa mahallesinde bir çiftlikte bulunan Halep keçisi günde 12 litre süt veriyor. Sağılmadan önce yürümekte zorlanan keçiyi görenler şaşırırken keçinin sahibi Adem Korkmaz da aldığı süt karşısında büyük şaşkınlık yaşadı. Böyle bir olayla ilk defa karşılaştıklarını belirten çiftliğin veteriner hekimi Atakan Ata, normalde bir keçi bu kadar süt vermez. Halep keçilerinde günlük 3 ila 4 litre süt sağılmaktadır. Sütün en verimli döneminde bile en fazla 4 litre süt sağılır. Bir keçinin 12 litre süt vermesine çok şaşırdık. Ben veteriner hekimim. Öğrendiğim derslerde de gerçek hayatta da böyle bir verim görmedim. Günde 10 kilo süt veremeyen inekler var dedi.
Dünyadaki en iyi keçi ırkından biridir. Tartışmasız ilk sırada kesinlikle yerli bir ırk olan Halep keçisi bulunur. Kombine olması da bunu zaten tercih edilir bir ırk haline getiriyor. Kombineden kasıt nedir? Hem et verimi hem süt verimiyle Halep keçileri üreticiye olumlu cevap verirler. O yüzden de çok önemli tercih sebebidir. Süt verimi de biz bu keçinin bu kadar süt vermesi karşısında hayretler içerisinde kaldık. Çünkü bizim görebildiğimiz kadarıyla 4 litre civarı süt alıyorduk. 3-4. Bu şekilde 10 litrenin üzerinde süt veren keçiyle ilk kez karşılaşıyoruz. Biz de hayretler içerisinde kaldık. Meme torbaları bir ineğin, bir simenter ineğin neredeyse meme torbalarından daha yüksek olunca hem bizi hem de birçok dostlarımızı hayretler içerisinde bıraktı. Halep keçilerinde bazen böyle çılgın süt verimleri görülebiliyor. Bunun dışında normalde günde 3 kilo 4 kilo veren bir keçinin 10 kilonun üzerinde süt vermesi hepimizi hayretler içerisinde bıraktı. Dediğim gibi hem oğlaklarıyla hayata çok sıkı tutunan Halep keçileri üreticiyi de mutlu etmekte, besleyeni de mutlu etmektedir. Kombinedir. Hem süt verir hem oğlak verir. Aynı zamanda 10 ay boyunca sağılır. 300 gün bir başarıdır Halep keçisinde. 300 gün boyunca sağılan bir süt keçisi düşünün. Aynı zamanda çoğu senede 2 kez yavru verebilir. İyi bakımda, iyi koşullarda. Bu yüzden de senede 2 kez yavru veren Halep keçisi aynı zamanda sütünü hiç eksik etmez. Önemli olan sizin bakımınız, verdiğiniz yem rasyonu. Bütün bunlar da olunca haliyle inanılmaz süt verimlerine ulaşılabilir. Biz de keçilerimizin arasından bazen böyle çılgın süt veren keçilerle karşılaşıyoruz.